Kalbin aynasıdır.
Yalan nedir bilmez onlar.
Yalan
Hadi bakalım gidiyoruz. Hadi coşalım.
İsterim derman yok dizlerimde.
Hadi en azından tempo tutalım, en azından tempo. Hadi. İçimiz ısınsın. Böyle güzel geceler az yaşıyoruz ya, değil mi? Ankara'da misafirlerimiz gibi.
Su aşkı inkar etmez onlar.
Aşkı inkar etmez onlar. İşte o dünya güzeline, benim için o dünya güzeline değil Güre'nin, değil Balıkesir'in, değil ülkemin, Türkiye'min, dünyanın bütün çiçeklerini yollara serpmek istedim. Ben, ben ayağımda çarık, elimde asa, senin için, senin için şu Güre'ye gelmişim. Senelerce sonra sana dönüşüm, bir yağmurlu günde Edremit'e rastlarsa sakın beni unutma.
Beni, beni unutma.
Beni unutma.
Senden bir hatıra, bana bu şarkı. Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Bir yanda yaşanan o güzel günler, bir yanda anılar, bir yanda dünler.
Bu gecenin anısına tabii ki sanata evet dedik.
Teşekkür ederim.
Tamer Levent'in, değerli Tamer Levent'in bir projesi Sanata Evet.
Evet, ona da selam olsun buradan.
Ona da selam olsun. İsmail Özkan'la birlikte Tamer Levent'le görüştüğümüzde İstanbul'da böyle bir projeden bahsettik. Kendisi de buna çok değer verdi. İlkini de sizle birlikte gerçekleştirdik.
Daha nice sanat yolculuklarında olsun.
İnşallah İnşallah iki haftada bir bunu gerçekleştireceğiz değerli konuklarımızla birlikte. Bunu da bugünün anısına size takdim etmek istiyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Emeğinize sağlık, ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sanata evet.
Ben çok teşekkür ediyorum böyle özel bir akşamda sanata evet vurgusuyla hayatın her anlamında, her alanında sanat çok önemli. Sadece resim, heykel, spor veya e, müzik değil, hayatın her anlamında sanata evet diyoruz. O zaman hep birlikte bir sanata evet diyelim mi? Hazır mıyız? Sanata evet! Sağ olun.
Bunu yapanlarla onu deneyimleyen, onu ka- ka- İnsanlar bence ortak bir paydada buluşuyorlar. O halde Sanata Evet gecesinde sizin orada iki gündür böyle muhteşem bir buluşma oldu. Çok kutluyorum bu düşünceyi ve bu uygulamayı. Devamını diliyorum ve tüm ülkeye örnek olmasını diliyorum. Çok sağ olun.
İki satırda ben bir şey söyleyeyim.
Bir çift mavi gözün ışığında Cumhuriyetimizin ilelebet bekçisiyiz.
Böyle sanat aşığı, sanatla birleşmiş e, insanların bir arada bulunmasından büyük mutluluk duyduk. Hasan Bey'e, e, değerli efendim sanatçımız Ahmet Bey'e ve katılımcı tüm e, sizlere sonsuz teşekkürler. İyi akşamlar diliyoruz. Tekrar görüşmek üzere.